Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi Clash of Clans oynayacağız bu videoda. Clash of Clans'ta 3 tane hesabımız var. Üçünde de saldırılar yapacağız. Ve köyümüzü yükseltmeye çalışacağız. Evet, biliyorum. 2 gündür video gelmiyordu. O yüzden de kanalımızın bir durakladı yani kanalımız. İnşallah bugünden itibaren videolarımız kesintisiz gelecek eminim. Bugün yine akşam çok manyak bir çekiliş geliyor. Özlemişsinizdir çekilişi. Çok güzel bir çekiliş gelecek ve harika bir köy geldi. Şimdi ben var ya şu 8'ini buradan, 8'ini buradan atacağım. Birini buraya. Havan havan vur. Tamam, birini de buraya. Şimdi şöyle vur. Para için giriyorum arkadaşlar. Hiçbir nedeni yok. Hemen şöyle ne alırsak, ne koparırsak kar diyerek girdik. Bakalım neler alabileceğiz. O havan gidip bizim barbarlara vurmaya başladı ve tek atmıyor. 3 vuruşta falan alacak ama olsun. Tamam, biri fail gitti bu havan. Tamam, çok güzel. Bayağı güzel oldu bu. Çünkü altını bayağı bir topladık. İksir önemli değil. Çünkü depomuzda, klan kalemimizde şu anda 800.000 iksir var. O yüzden çok fazla önemli değil. Para daha önemli şu anda köyümüzün gelişmesi için. Gerçi arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Ganimetle ilgili. Saldırımız bitsin hemen. 134 ah be, eksi yedik olsun. 176 bin bakın. Bununla hayatımızı kurtaracağız <laughs> gördüğünüz gibi. Hemen şöyle ne oldu? 90 tane 11 bar dev basalım o zaman. Şöyle tamam. Hemen şöyle 7 tanemizi verelim. Büyü. Tamam. Hemen şöyle saldırımıza geçelim. Evet. Kötü bir köy. Şöyle 100 bin civarı, 70-80 bin civarı bir köy bulunca saldırmayı düşünüyorum. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, bir iki gündür video gelmiyordu, farkındayım. Akşam spoiler olarak vereyim, PUBG çekilişi geliyor. O ilk yaptığım çekiliş gibi değil. Güzel bir çekiliş. Royal Pass'ı falan alınmış. Güzel bir çekiliş. Takipte kalın. Akşam dediğimde yani 2-3 saate yayında olur. Akşam 8'de %100 yayında olacak. Akşam 8'e doğru yayında yapmayı düşünüyorum. Şarjım 20'ymiş. Evet, böyle sizinle konuşurken böyle köy arıyordum ama hiç köy bulamadım. Hemen şöyle 37 bin, 57 bin. Tamam, çok güzel. Aynı taktik yapacağım yine.
Şöyle bak. Şöyle biraz buradan bırakalım. Biraz da şöyle bırakalım. Ondan sonra havan bir kez vursun. İki tane duvar kırıcıyı niye oradan bıraktım hiçbir fikrim yok. Şöyle bıraktım. Ondan sonra şöyle ikisini attım. Şöyle barbarları da bıraktım. Bakalım neler yapabilecek okçular. Bayağı bir görev yaptık galiba. İki tane geldi. Ganimet alsak yeter. Şeyin hasarın, yıldızın önemi yok. Ganimet lazım bize. Bayağı da bir ganimet alacağız galiba. Gerçi okçular alacak. Arkadaki ganimetler kalacak gibi gözüküyor. Çünkü oradan top vurdu. 50 bin gibi para hayır. Belki bir yıldız aldık, güzel. Belki 3 diyebiliriz. Hiç belli olmaz. Daha devimiz var. Bir sıkıntı çıkmaz. 3 diyeceğiz galiba. Evet. Zamanımız yeterse 3 diyeceğiz gibi gözüküyor. 3 diyeceğiz gibi gözüküyor. Orada bir bomba falan olmasa tamam. 3 diyeceğiz arkadaşlar. Zamanımız yeterse. Çünkü orada bir tane top kaldı. Topu alırlar diye düşünüyorum. Kaç tane dev var orada. Bir zahmet alın o topları da. Aynen. Oo, fena değil. Tamam, oradaki devler de ganimeti alır. Tam ganimeti full diyeceğimi düşünüyorum. Ama 3 yıldızda zamanla ilgili bir sorun çıkabilir. Hemen şöyle. Güzel, tamam, üçledik ya. Üçledik. 20 tane de kupa alacağız. Güzel. Kaybettiğimiz kupaları geri alıyoruz. Hemen şöyle devler de alsın. Bir 40 saniye kala falan bitireceğimizi düşünüyorum. Belki o kadar da değil. Okçular bayağı iş yaptı. Hemen şöyle %90 oldu. Belediye binasını da alınca, evet, belediye binası da gitti. %97 ve klan kalesi kaldı. Onu da aldık. %100'lük bir sonuç. Gördüğünüz gibi güzel bir köydü. Hemen şöyle gelelim. İki tane de görev yapmışız. Onları da alalım. Bir 10 elmas buradan, başka. Aha, bir de buradan var. 10 elmas da buradan. 160 ve 24 seviye olduk gördüğünüz gibi. Hemen şöyle eğitelim birlikte. Hatta birliğimizi sonra eğitelim arkadaşlar. Hemen öbür köye gidiyorum. Evet arkadaşlar, köyümüzü biraz hırpalamışlar <laughs> galiba. Şöyle baktığımızda 3 demişler. Yapacak bir şey yok. Köyümüz bayağı hırpalanmış. Hemen şöyle destemize bakalım. Dolu. Full elektro saldırısı yapacağım. 400 bin. Hava savunmaları da yüksek değil. Tamam. Buraya dalarız. Buraya alınır burası. Şöyle 1, 2, 3. Şöyle 3 oldu. 1. Şöyle 2. Şöyle de 3. Şimdi başka nerede var? Şöyle düzgünce baktığımızda bir de şurada var.
Başka? Aa, burada da varmış. Bunu alamayacağız. Çok kötü. Ben orayı görmedim. Bari para olan taraftan da alalım. Ne alırsak. Güzel. Hiç fena değil. Direkt içeri gidiyoruz. Ama oradaki 4 tane elektro nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Yani içeri gelsenize. Şöyle büyük koyucuyu bastım. Neden bastım? Cehennem olsun. 3 dedik arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Ben geçen oyunda 3 dedik dedim. 3 dedik. Bakalım. Zaten parası bitti. 0 869 parası kaldı. Hemen şöyle Barbar Kral'la Okçu Kraliçeyi de bastık. %100 3 dedik. Bir tane büyücü kulesi vardı kaldı havadan vuran, başka da bir şey yok. Evet, güzel bir saldırı oldu. Hemen şöyle. Güzel 2 4 hatta var ya, hiç kayıp vermedik galiba. 3 4 5 6 hiç kayıp vermedik. Büyük ihtimal çünkü evet hiç kayıp vermemişiz. Hani güzel bir köydü. Güzel düş dedik. Dolu. Şöyle ordumuza bakalım. Tamam. Hemen bir saldırımızı daha yapalım. Bakalım köy bulabilecek miyiz? Hava soğuması çok. Aa, iki tanesi çalışıyordu. Görmedim, görmedim. O ikisi çalışıyordu. İşte şeydi ya, söyleyemedim. Yapılıyordu. Şimdi bu köye dalma. Basbaya. Parası az burayın da. Hiç parası yok. Yani ganimeti. Şöyle bakalım 700 bin. Tamam, güzel. Ama hava savunması bizi... Aa tamam. Ama iksiri var. Dalacağım buraya ya. 3 diyelim. Hemen başka nerede var? Başka yok mu? Buradaymış. Ben ne yaptım? Hiçbir fikrim yok. Her şeyi bastım galiba yanlışlıkla. Büyük korucuyu bastım. Çünkü hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani çünkü bastım. Büyük korucu bastım çünkü. Güzel.
Bakalım neler yapacağız. Keşke biraz sonra basaydım büyük koruyucuyu. Olsun. Evet, ilk yıldızımızı aldık. Üçlü yemeyeceğiz galiba bu sefer. Evet, üçlü yemeyeceğiz. Aynen. Üçlü yemedik hiç hiç. Hiç uğraşmayacağım. Yani hiç 300 bin yeter benim için. Hemen arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da savaşımız bitti. Evet, bir diğer hesabımıza da hızlıca savaşacağım. Ben Fero diye. <laughs> Hemen şöyle girelim. Ama şeyi var mı? Var, güzel. Hemen şöyle saldırımızı yapalım. 400 bin. Fena değil. Ama şöyle bir çıkalım. Tamam. Güzel. Buraya da alacağım galiba. 3, 6, 9. Oraya bir tanesi kalıyor. Onu da alırız bir şekilde. Şimdi 1, 2, 3. Şurada var. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. Tamam. Şöyle. Bu adamı biz 3 diyemeyeceğiz işte. Saldıralım. Amaç saldırmak. Evet, biri öldü. Ne var ne yok hepsini attım. Niye hiçbir bilgim yok. Barbar Kralı bastım. Sadece eğlencesine saldıracağım. Şöyle büyük koruyucu da bastım. Evet, klan kalesinden de vaho vaho. Hocam. Hocam ne oluyor? Hocam bunlar bizi. Evet arkadaşlar, harika bir saldırıydı. Hepinizi çok tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir saldırıydı. <laughs> Arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Takipte kalın. Akşam saat 8'de çekiliş gelecek. PUBG Mobile çekilişi. Ona da katılmayı unutmazsınız arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.